Evet, Türkiye'nin gerçeklerini bilmeyen dünyanın gerçeklerini bilemez. Bugün iklim yasası kanunu geçti. Bu konuda büyük mücadele veren, sahada, siyasette Türkiye'nin her yerini karış karış gezen, sempozyumlara katılan, aslında bu konuyla ilgili ciddi de bir çalışmalar yapan Sayın Vekilimiz Aşıla ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Aşıla, iklim yasası geçti efendim. Çok da büyük, ciddi bir şekilde de mücadele verdiniz.
Maalesef.
Bu saatten sonra yapılması gereken veya mücadele edilmesi gereken bir aşama olduğuna inanıyor musunuz? Anadolu'nun çocukları ne yapmalı?
Tabii mücadele önemli. Mücadeleyi bırakacak değiliz. Ama bu yasa geçti. Bu yasayı geçirmeden de yasanın gereğini yapmaya zaten başlamışlardı. Yani tabii yasaklar falan yavaş yavaş gelmeye başlamıştı. Mesela iklim yasası geçmeden bütün Türkiye'de büyükbaş hayvanların efendim şap salgını var diyerek, kardeşim bir yerde şap salgını vardır.
Satışları yasaklandı.
Diğer yerlerde yok.
Evet.
Ama sen tam Türkiye'yi kapatıyorsun.
Bir lokasyon değil hepsi.
Aslında bu bir ışıktı. İnsanlar onu anlayamadı. Bunun devamı gelecek. Ama tabii biz elimizden geldiğince uğraştık. Ben 6 aydır mecliste. Her söz aldığımda iklimle alakalı bunun çok ciddi çıkışlar yaptık.
Çok ciddi çıkışlar yapıyorsunuz zaten. Sizin çıkışlarınız da zaten dikkat çekti medyada da.
Artı bu işlerin imani tarafını da. Çünkü yaptığın her şeye Allah katında ortaksın.
Tabii, tabii.
Eğer hayır iş yapıyorsan amel defterin hayır tarafı, şer yapıyorsan şer tarafı kapanmaz. O vekillere ben bunları da anlatıyorum. Oradan da gittim, yapmayın etmeyin diye bak. Eğer bu kanuna evet oyu verirseniz sizin amel defterinizin günah tarafı kıyamete kadar kapanmaz dedik. Ama maalesef yukarıdan o bahane boyutu.
Bu işin manevi boyutu da var.
En son yaptığım konuşta da hepinizden davacıyım dedim. Hem evet oyu verenlerden hem de meclise gelmeyerek zımnen de olsa onlara destek veren milletvekillerine de.
Bir kamuoyu yapılmasını tavsiye ediyor musunuz? Veya kamuoyu anketi yapılmasını tavsiye ediyor musunuz?
Ya öncelikle bir onun yasal yollardan Anayasa Mahkemesi'ne götürmenin oluşması için meclisten arkadaşlarla ben bu görüşmeyi hemen önümüzdeki hafta başlatacağım.
Şeyindesiniz.
Önümüzdeki hafta başlatacağım inşallah.
Sizin özellikle söylemleriniz parti değil biraz gruplar ötesi. Yani çok yere nüksediyorsunuz. Rahmetli Muhsin Bey de tek parça, tek insandı fakat gruplar ötesine geçiyor.
Yani öyle yapmaya çalışıyoruz. Biz hocamızdan böyle gördük. Yani biz oraya vekil olup, evet biz oraya gidip ceylan derili koltuklarda oturup vekilliğin keyfini sürmek için bu millet bize onayı vermedi.
Evet, biz hocamızdan, babamızdan böyle gördük.
Orada haklarımızı savunsun diye biraz evvel de ifade ettiğim gibi Erbakan hocamız bize bizim yaratılış gayemiz hiç din farkı olmaksızın bütün insanlığın kurtuluşu için mücadele etmek zorundayız. Bizim yaratılış gayemiz bu dedi. Bunu göre göre de yani hem geleceğimizin hem ülkemizin hem çocuklarımızın geleceğini savunmamak olmazdı.
Türkiye'nin gerçekleri bu.
Kaldı ki ya Anadolu çok önemli bir kıta. Bakın biz
Kutsal topraklar tabii. Birçok ilahi kitapta geçiyor.
1000 yıl evvel Orta Asya'da at sırtında o dağ senin, bu ova benim göçebe bir toplumduk. İslam'la tanıştık. Allah bize Anadolu'yu hediye etti.
Kutsal.
Eğer sahip çıkmazsak alır başkasına verir. Şu anda o konumdayız. Allah korusun.
Ya geçmişte de bu oldu zaten.
Büyük bir oyun. Tabii, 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 tabii de.
Anadolu'dan çıktık, tekrar Anadolu'ya girdik.
Mücadelemiz onun için.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Bu konuda çok ciddi bir aktivitasyon içindesiniz ve Türkiye'nin gerçeklerini sahada, mecliste, sokakta, her yerde anlatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun röportaj için.
Biz de herkesten dua bekliyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Şey sorsak, öyle bir soru daha sorar mısın? Sayın Vekilim, rahmetli Erbakan Hoca'nın o gününden ta ki bugüne kadar kahrolsun İsrail denile denile bu İsrail kahrolmuyor. Başka bir şey yapmak lazım ama ne yapmak lazım? Adam bize doğru geliyor.
Erbakan Hocam'ın bir ifadesi daha hatırla o zaman. İsrail laftan değil güçten anlar. Ve onu da gördük. Bak Hayfa'ya, Tel Aviv'e birkaç tane bomba düşünce hemen insanları devreye sokmaya başladı. Erbakan Hocam bir kez daha haklılığı ortaya çıktı. Zaten ya gelecek zaten. Gelecek, sana doğru gelecek ama güçlü olursan gelemeyecek. Gelemedi. Biraz evvel ifade ettim. 96-97 yılında İsmail Heniye rahmetli aynen bu ifadeyi kullandı. Türkiye'de Erbakan Başbakanken Filistin'e bir tane kurşun atılmadı dedi. Aynı şekilde Ariel Sharon denen köpek geberdi gitti. Erbakan Başbakanken projelerimizi 20 yıl 30 yıl ötelemek zorunda kaldık dedi. Demek ki sen güçlü olursan en güzel örneği de Kıbrıs.
Kıbrıs müdahalesi.
Amerika'ya rağmen yapmadık mı?
Ya.
1964'te gemileri yükledik, çıkartma yapacaktık. 67'de gemileri yükledik, çıkartma yapacaktık. 64'te Amerika Başkanı Johnson mektup gönderdi. İsmet İnönü gemileri çekti. Aynı Johnson 67'de telefon açtı. Demirel gemileri geri çekti. Ama Erbakan iktidar ortağıyken bana ne Amerika'dan dedi. Bak bugün Mehmetçiğin dipçiyle hallettiğimiz Kıbrıs'ta kimsenin burnu bile kanamıyor.
Tek anti-Amerikancı Erbakan mıydı?
Demek ki oluyor. Anti-emperyalist diyelim. Yani Amerika diye bir şey yok. Anti-emperyalist. Yani kim mazlumsa Erbakan Hoca onun yanındaydı.
İsrail'e dur diyebilecek liderdi.
Yani İsrail'e dur diyebilecek tek ülke de biziz aslında. Ama güçlü olmak zorundayız. Nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Erbakan Hoca bak onunla alakalı da bak şunu da şey yapalım. Erbakan Hoca çok akıllı bir insandı. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Amerika'ya kafa tuttuk ama kafa tutmak lafla olmaz deyip güçlü olmanın şartı o zaman ağır sanayi hamlesiydi.
İcraatlı oldu. Yalnız
Bütün Anadolu'yu fabrikalarla donattık. Erbakan Hoca bugünleri görmüş. 1977'de Aselsan, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ hepsini Erbakan Hoca açtı.
hepsini açtı. Açtı.
Nüfusu 100 binken Diyarbakır'da 10 bin kişinin çalışacağı Temsan elektrikli motor fabrikası açtı ya.
Sanayi sitelerini açtı.
Yani niye? Hem ülke güçlü olacak hem de Diyarbakır'da 10 bin kişinin çalışacağı bir fabrika. Terör mü akla gelir orada ya insanların? Yani onun için Erbakan Hoca'nın bir özelliği vardı.
Ekonomik olarak
Erbakan Hoca'ya Cenab-ı Allah dünyevi bir zeka vermiş. O da bunu imanıyla birleştirince feraset dediğimiz ileri görüşlük çıkmış. Onun için herkes ne diyor? Ya hoca bunu da bilmiş. Ya hoca 30 sene evvel söylemiş ya. Kardeşim hoca akletmiş. Bir sürü ayet Kur'an-ı Kerim'de akletmez misiniz diye bitiyor.
akletmez misin?
Ya akledin ya. O kadar basit.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere hocam.
İnşallah. Sağ olun.
Allah razı olsun.